Mevcudatın tertip ve düzeni beyanındadır. Resul-i Ekrem bir hadisi şerifte, Allah Teala'nın 18.000 alemi var. Sizin dünyanız bu alemlerden bir tanesidir buyurmuştur. Ey celalinin nurunda hayretler içinde kalıp cemalinin nurunda seyreden insan! Bilmiş ol ki Allah Teala başlangıcı olmayan bir evvel ve sonu gelmeyen bir ahirdir. Her şey fani, yalnız o bakidir, zahirdir, bütün eşyaya galiptir. Ayrıca her şey ondan sadır olmakla evvel, her şey onda son bulmakla ahir, kainatta sıfatlarıyla bilinmesi sebebiyle zahir ve zatıyla bilinmesi bakımından da batındır. Burada şunu bilmek gerektir ki, vücud için iki itibar vardır. Birinci itibar, varlığı kendisinden olan mutlak bir varlıktır. Bu, bizatihi nispet ve tayyünden mücerrettir. Buna vücut ve mevcut demek onu anlatmak içindir. İkinci itibar, alimdir. Alimdir, ilmi bütün eşyayı, hatta kendi zatını ve zatının lazımını da ihata eder. Halk ile hak arasında hakkın inayet ve yardımından başka bir nispet yoktur. Halk içinde cehaletten büyük engel ve perde yoktur. Birinci itibarla, onun misli gibi, ona benzer hiçbir şey yoktur. Şura 42-11. İkinci itibarla da o hakkıyla işitir, kemaliyle görür. Şura 42-11. Bizatihi gani ve her şeyden müstağnidir. Vücut ve bekasında, varlık ve devamında kimseye muhtaç değil, her şey ona muhtaçtır. Onsuz hiçbir şey olamaz. Yaratıklar için de iki itibar vardır. Birincisi halk, yaratıklar, kendine bakılırsa madumdur. Yaratana nazarla mevcut ve vardır. Gazali Muhabbet kitabında diyor ki, eğer Allah'ın fazlı kullarına erişmeseydi, beka ile vücuttan sonra kullar yine helak olurlardı. Allah Teala zatı ile, diğerleri ise onunla kaim ve mevcutturlar. Allah Teala'dan başka zatı ile kaim ve baki bir varlık olmayıp, diğerlerinin varlığı onun icadı ile olduğu delilleriyle sabittir. Resul-i Ekrem, Allah Teala bir kulunu sevdiği vakit onu kendine aşık eder de şeriat ve hakikat üzerinde ona istikamet bahşeder. Bu sayede o kul iyi hasletler ve güzel huylarla bezenir ve nihayet kendisine lahut aleminin sırları tecelli ederek keramet mertebesine yükselmiş olur. Görülen alemi müşahede ettiği gibi insanın hakikatını ve ruhlar alemini de temaşa eder buyurmuştur. Demek ki zat, zat ile bilinir. Allah Teala bu halkı iki bölüm üzere yarattı. Birinci kısım, vasıllardan olmakla kemalden mahrum ve akılları sapıklık vadisinde şaşkın, ruhları ise cehalet alanında tereddüt ve şüphe içindedir. İkinci kısım, vicdan ehlidir. Bunlar nur alanına dalmış, ferdaniyet ve teklik meydanında sesleri yükselmiş, bu vadide akılları hayretler içinde kalıp perde önünde duraklamışlar. Allah Teala onlara hüviyet nuru ile tecelli edince, onlar da masivadan çekilip Allah'tan başkasına iltifat etmez olmuşlardır. Her şeyden yok olup fena mertebesine yükselmişlerdir.
Nitekim kutsi bir hadiste Allah Teala, yer ve göklerim beni istiyab etmedi fakat mümin kulumun kalbi beni istiyab etti. Yani tecelli ile onun kalbine sığdım buyurdu. Şems-i Tebrizi, Allah Teala'nın tecelli ile sığdığı gönül, Resul-i Ekrem'in gönlüdür demiştir. Allah Teala insanın gönlünü her şeyden geniş olarak yarattığına göre o gönüle Allah'tan başkası sığmaz. Madem ki bu ilahi tecelli insanda hasıl oldu, Allah'ı zikir de ibadetlerin efdali oldu. Nitekim ayet-i celilede Allah'ı zikretmek elbette en büyük ibadettir. Ankebut 29-45 buyurulmuştur. Hz. Ali münacaatında İzzet ve ululuk bakımından sana kul olmak, iftihar ve övünmek bakımından da senin, benim Rabbim olman bana yeter demiştir. İmam Gazali rahmetullahi aleyh, Allah'a ulaşmaktan başka kurtuluş yolu yoktur. Muhabbet ve marifet ise sevgiliyi çok anmakla hasıl olur. Muhabbet ise o zevk içinde ölmek demektir. Marifet ise hayret içinde müşahededir. Zahir ulemasına göre Allah Teala'nın kulunu sevmesi neticesi itibariyle mecazdır. Sevginin neticesi olan rahmeti ona bağışlaması demektir. Kulun Allah'ı sevmesi ise ona bağlanıp ibadet etmesidir. Ehli tahkike göre Allah Teala'nın kulunu sevmesi, onun batınını dünyayı sevmekten temizlemesi, gönlünden perdeleri kaldırarak onu kendine yaklaştırması demektir. İşte kulun Allah'ı sevmesi, bu olgunluğa meyletmesi demektir demiştir. Ebu Talib-i Mekki, bütün makamlara ancak sevgi ve muhabbet sayesinde erişilir. Bununla beraber muhabbet mevcud iken makamlara ulaşmamak zarar verdiği gibi, muhabbetsiz makamlar da bir fayda sağlamaz. Muhabbet esastır demiştir. Ebu Bekr es-Sıddik radıyallahu anh, ilahi muhabbetin az bir kokusunu alan kimse her şeyden ilgisini kesip o zevk ile meşgul olur demiştir. O halde ahiret yolcusu için gerekli olan her şeyden önce masivadan gönlünü temizlemektir. Zira berraklıkta gönül bir ayna gibidir. Ancak müminin gönlüne arş ve kürsi perde olmaz. Belki bu perdelerden rububiyetin cemalini müşahede eder, bunlar engel olmazlar. Gönül, Hakk'ın marifetine bir taht ve ilahi arş olduğuna ve ilahi tecellinin bir aynası bulunduğuna göre en şerefli bir yer olması icap eder. Bayezid-i Bistami gönül genişliğinden bahsederken, arş ve 100.000 alem, arifin gönlüne konsa da bundan haberi olmaz, demiştir. Cüneyd-i Bağdadi, bu manada bir yaratık, kadime mukarin olduğu vakit, o yaratıktan eser kalmaz. Allah Teala kulun istidadına göre ona tecelli eder. Kul, ya ha derse, Allah Teala onun akıl ve ruhuna tecelli eder. Bu durumda kulun kalbine dehşet düşer ve ruhu hayretler içinde kalarak artık başkasına iltifat etmez hale gelir. Dilinde ve kalbinde yalnız hu'dan başka bir şey kalmaz demiştir.
Fahrüddin Razi, La ilahe illallah avamın, la hüve illahu seçkin kişilerin tevhididir demiştir ki, bundan zikirlerin efdalinin la hüve illahu olduğu anlaşılır. Denildi ki, Allah Teala'nın 4000 ismi vardır. Bunların 1000 tanesi Kur'an'da, 1000 tanesi Tevrat'ta, 1000 tanesi İncil'de ve 1000 tanesi de Zebur'dadır. Fakat meşhur olan 99 Esma-i Hüsnasıdır. Bunların bir kısmı ismi zat, bir kısmı ismi sıfat ve diğer bir kısmı da esma-i ef'aldir. Şüphesiz bütün ilimlerdeki gaye Allah'ı bilmektir. Allah Teala ise bütün varlıkları yaratan bir tektir. Yaratana şahit ve delil olsun diye bütün yaratıklar ikişer ve çifttir. Arş ile kürsi, ins ile cin, cennet ile cehennem, yer ile gök, gece ile gündüz, kara ile deniz, levh ile kalem, ay ile güneş, sıhhat ile hastalık, farz ile vacip, helal ile haram, sünnet ile nafile, fasıl ile vasıl, hayır ile şer, kar ile zarar, aydınlık ile karanlık, hayat ile ölüm gibi her şeyi çift yaratmıştır. Nitekim şair, her şeyde onun birliğine delalet eden açık delil vardır, demiştir.